Bir yerde demişsiniz ki ben iyi bir baba değilim, iyi babalar boşanmaz. Ben bunu sert buldum ya.
Doğru doğru, iyi babalar boşanmaz.
Ne demek o ya?
E bir şey, iyinin kavramı belli. Ee, e, eğer bu sorumluluğu üstlenmiyor, yapamıyorsan e, çocuklara yazık. E, ben bunun çok herhangi bir kötü sonucunu görmediğim halde kavramsal olarak böyle düşünüyorum.
İyi babalar boşanmaz.
İyi baba boşanmaz. Yani ideal baba mutlu babadır.
Ne yapacak?
E, e, evinde de mutlu olacaksın, çocuklarında da mutlu olacaksın. Şahane bir mutlu yuvan olacak. O, o iyi babadır. Tamam.
Hmm.
Biz boşanmış iyi babalar kategorisinde belki bir dereceye girebiliriz.
Ben iyi baba olduğunuzu Gülben'den biliyorum.
E, ben de olmaya çalışıyorum ama e, bir şeyi tarif etmek değil de yapmak daha önemli. İçini doldurmak önemli.
Evet. E tabii boşanınca çocuklarla geçirilen zaman sayısı azalıyor. Orada bir sıkıntı var değil mi?
Evet. E, tabii ki. Tabii. Ee, şey e, daha az görüşme. Gerçi biz bunun çok e, sorun yaşamadık. E, evliyken de alışkındık zaten. Ben turneye giderdim.
Tabii.
İşte şimdi demin anlattıklarım, ben bu kadar şeyi evliyken de yaşıyordum ve dolayısıyla yine bir tırnak içinde az görüşme oluyordu.
Dünyayı geziyorsunuz tabii.
E, şimdi aslında biraz daha avantajlı durumlar da var. E, hem bu e, özleme duygusu ve hafif ince bir suçluluk çizgisi de var.
Hmm.
Onun için e, daha sık görüşmeye, daha fazla görüşmeye dikkat ediyoruz. E, bir avantajım daha var. Yaşları büyüdü, turneye de götürebiliyorum. Okulla çakışmadığı sürece birçok turneye de birlikte gittik.
Peki şimdiki aklınızda olsaydı boşanmaz mıydınız? Oldurmaya mı çalışıyordunuz?
E, o bir zorunluluktu, o bir tercih meselesi değildi. Onu ben ben isteyerek ya da e, olmayınca zorlamanın anlamı yok.
Evet işte o yüzden. O yüzden o cümle hani bazen gerçekten olmuyor ya ve boşanılması gerekiyor.
Arkadaş gibi.
O zaman bu babalığı etki, ya babalık e, kriterini etkilemez. İyi baba iyi babadır gibi.
Bu tezimde ısrar ediyorum efendim. Evet, evet.
Gerçekten mi? Tartışmaya açık değil diyorsun.
<laughs> Değil, değil. Çünkü doğrusu olur.
Mutsuz da olsa kalacak baba iyi baba olmak için evliliğin içinde.
Mutsuz olmayacak, mutluluğu da başaracak.
Ha.
Bizim beceriksizliğimiz mutluluğu başaramamak.
Başarılacak bir şey mi mutluluk?
E, bu tek taraflı bir şey değil.
Evet.
E, ya da an ve zamanla ilgili. Mesela karşı tarafı mutlu etmek. Öbür taraf mutlu olursa ve işin içinde iyi varsa o zaman e, bu olabilir. Ama herkes ve her zaman bu bilinçte olmayabilir. Ya da zaman içerisinde e, bu değerler değişebiliyor. O yüzden bence olabilirdi. Başaramadık.
Sert bir baba mısınız? Zeybek oynayacağız dördümüz ve nokta mı?
Ee, yok ya, çok çok gülüyoruz. Ha, o bazı yerlerde yani, yani her babanın yapması gerektiği gibi. Ee, yok bir şeyi yaparsak benim babam da öyle yapar. Yani mizahla.
Evet sizde hep bir şey var şakalı.
Şaka şakalaşarak yap, yaparız. Evet. Ee, o fırça fırça atmaktan daha ağır bir şeydir.
Ama çok şakalı değil aslında. Evet işte yani çok şakalı değil o aslında.
<laughs> E, tabii tabii.
Ama e, özünde yine şaka var. E, karşı tarafı güldürüyorsun ama bir ince bir utanmasını da sağlamalısın. Eğer e, kabahatin büyüklüğüne göre tabii.
Babanızı çok merak ediyorum. Bu kadar sanatla iç içe olmuş evlatları yetiştirirken ne vardı evde?
E, edebiyat öğretmeni olması, okuyan bir aile olması, dönemin siyasal iklimi, yani e, TÖBDER, Türkiye Öğretmenler Sendikası'nda başkanlık yapmış olması, entelektüel bir altyapının olması, şiir okuması, e, bütün bunların üzerine de dünyanın en komik adamı olması yeterliydi zaten.
Komiklik de babadan yani.
Oo, evet. Onun yanında e, şaka yapmak, e, Yılmaz bile e, çekinerek şaka yapamayız yanında yani. Çok hazır cevaptır ve böyle <laughs> ağzının içine bakarız ne söyleyecek. <laughs> Tabii tabii.
Gerçekten mi? O üretmiş olsaydı ne üretirdi ya da öyle bir imkan oldu mu?
O Yılmaz'ı üretti. Yılmaz da diğerlerini üretiyor. <laughs> Yani kendi alanıyla ilgili.
Yılmaz'ı üretti. Yılmaz'ı üretti.
E, dans meselesi de annem de çok güzel dans eder. <laughs> Düğünlerde de oynar. Biz de ondan aldıklarımızı yaptık.
Nasıl geçiyordu mesela bir geceniz evde?
Oho. Şimdi de öyle. Yani şu anda da annem, babam sab- sabahlara kadar birbirleriyle ta- takılırlar.
Allah uzun ömür versin. Hala aşıklar mı?
O, onlar o yani yarım saat annem ortadan kaybolsa hanım nerede, hanım nerede, hanım nerede dedim baba mutfakta birazdan gelecek.
Gerçekten mi?
<laughs> Tabii tabii.
Öyle aşk.
Muhteşem bir aşk işte.
Anneniz?
İşte iyi baba odur. <laughs> Annem de, annem de mesela o da onsuz duramaz.
Ama şimdi... Ah kalbim.
Çok kızar, bazı huylarına çok kızdığı halde hiç yani bir gün iki gün birbirlerinden ayrı kalamazlar.
Ama şimdi bu örnek çok ekstrem bir örnek ya.
İşte.
Evet, çok <laughs> çok ekstrem yani. Peki görücü usulü mü, aşk evliliği mi?
Görücü usulü e, babam diyor o gün gördüm.
Onların yaşları oralara denk çünkü.
<laughs> Yani o gün evlendiğim gün gördüm diyor neredesin?
Bayağı görücü usulü bile değil yani, hani düğünde görmek.
<laughs> Evet. Hayır uzaktan görürsün bilmem ne, hiç öyle bir şey de yokmuş. Şansa bak, babamdaki şansa bak.
Evet, bu çok büyük bir şans değil mi?
Evet baba çok şanslısın. Anne sen de. Ama babam çok yakışıklı.
Ya.
Mavi gözlü.
Mavi gözlü.
Mavi gözlü.
E size ne oldu?
Bir, bir çocuğuna da mavi göz vermemiş.
Hiçbiriniz değilsiniz.
Sor, sordum kendisine, baba bütün kötü huylarım var bizde. Sinirlilik, ne bileyim diğerlerini saymıyorum. <laughs> Neden bir mavi göz?
Yerleri saymıyorum. Neden?
Birimiz mavi gözlüyüz. Oğlum ben sizin ruhunuzu mavi yaptım. Dedi, dedik tamam adam. <laughs> Konu kapandı.
Kabul.
<laughs> Evet, evet.
Ne diyor yaptığınız her şeye, hayat akışına?
Onlar çok e, gururla izliyorlar bizi.
E, mutlaka.
E, her yeni yaptığımız şeyde e, ya da beni Her yeni temsilimde mesela bir o yenilikleri hemen yakalıyorlar.
Ha.
Ee, Yılmaz'ın yaptığı şeyler, e, onlar zaten müthiş gururla izliyorlar. Deniz'in yaptığı başarılı işler, yani e, bence bu anlamda dünyanın en mutlu anne babası e, onlar.
Kesinlikle. Peki birlikte bir şey yapacak mısınız Yılmaz'la? Var mı heyecanlı bir şeyler? Alanları birleştirmek, bir değişik bir şey, ne bileyim yani.
Hani benim elimde bu var. Yılmaz'ın önünde de bu kadar dizi, bilmem, film projeleri. <laughs> Yani onlardan bir boşluk bulursak inşallah bu yaz bir şeyler konuşacağız.
Ya iki kardeş bir müzikal olmayacak mı hayatımızda mesela?
Evet.
Ne de Duygu kulağıma Vizontele Tuğba mı dedin? Editörüm kulağıma fısıldıyor ki Vizontele Tuğba müzikali duyduk biz, doğru mu diyor.
Bir ara konuştuk, evet, bunun, bunun üzerine bir çalışmamız oldu ama üzerine bu şeyler geldi.
Hı hı.
Ee, yazın bir e, tekrar değerlendirmeye alacağız.
Birbirinizi görürseniz.
E, yok, yaz, yazları görüşüyoruz canım.
Görüşüyor musunuz? Hayır, bir tek yazlar mı? <laughs> Ha tamam, şakası yapıyorum.
Yok yok, dün görüştüm daha da. <laughs>
Sık sık görüşür müsünüz yani?
Ee, yani işlerin yoğunluğuna göre evet, e, şey değil, uzun aralar vermiyoruz yani.
Yoğunluktan. Peki şimdi bu turneler <laughs> varken hayat nasıl akıyor acaba?
Bu turneler varken bu arkadaş, arkadaşlarımız, evet,
Ben şuna şöyle bir, şöylece hızlıca yani bir ki yani şöyle bir sayfaları göstermek istiyorum. Hepsinin bir gün olduğunu varsayarsanız. Bu kadar yoğunluğun içinde böyle gidiyor efendim. Şöyle yapayım, koyuluğunu görmüyoruz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Görüyorsunuz değil mi? Ben monitörden birazcık parlak parlak görüyorum.
aradaki yolculuklar, uçuşlar, provalar, sahne hazırlıkları, bir yere gitmeden önce burada oynuyoruz, bir set oraya kuruluyor.
Tabii. Evet.
Buraya gidiyoruz, set diğer tarafa geçiyor. Yani bir gecede sahne kuruluyor, bayağı zorlu bir iş.
Evet. Sahne de sahne yani. Onu nasıl yapıyorsunuz? Hep büyük sahneler mi gerekiyor?
Hep büyük sahneler, ancak işte bazı ülkelerin e, normalde işte yirmi dört metre ise on sekiz metreye, bazen on altı metreye sığmak durumunda kaldığımız zamanlarda oluyor.
Peki dansla yirmi beş yıl geçirmiş bir genel sanat yönetmensiniz. Bu anlamda e, şunu sormak istiyorum. Genç nesil ne alemde? Yani e, yeni dansçılar ekleniyor diyorsunuz ki üç yüz dansçım var. Galiba katlanarak da çoğalacak ki inşallah öyle olsun.
Evet.
E, genç nesil meseleye nasıl bakıyor? Çünkü biz sosyal medyada çok görüyoruz dans videoları ve dans eden gençlik. Ama sonuçta o başka.
Dans eden kızlar görüyoruz genellikle.
Evet, dans eden kızlar görüyoruz.
Erkekler çok e, ilgileri azaldı.
Bir de tarz olarak aynen ilgileri azaldı. Tarz da başkalaştı.
Evet.
E, folklor daha az konuşuyoruz. Halk dansları daha az konuşuyoruz.
Evet.
Şimdi yirmi beş yılın sonunda nasıl bir e, özet geçersiniz bize?
Biz e, dans etmeyi seven bir ülkeyiz. Dans etmeyi seven bir e, coğrafyayız. Her bir bölümünde muhteşem bir dans kültürü var. Hepsinden ayrı bir Anadolu ateşi çıkacak kadar zenginlik var. Bu bir defa yaşayan kültürümüz, bu yaşayan folklor. Ee, yeni dönem genç, gençlik gittikçe e, buradan parça parça uzaklaşıyor.
Hmm.
Ee, ama burada bizim katkılarımız var. Biz bir dansçı adayını aldığımızda bir okulda ona Latin dansları öğretiyoruz, rap öğretiyoruz, tap öğretiyoruz, bale öğretiyoruz, modern dans öğretiyoruz. Sonra Anadolu Ateşi repertuarı da öğretiyoruz.
Tamam.
Dolayısıyla dansın e, ayrı ayrı bir sanat olmadığını, dans ailesinin, dans denilen kavram içinde bunların hepsinin e, eşit oranda olması gerektiğini öğrettiğimiz için bize gelince hemen anlayış değişiyor. Ha, burada başka bir şey daha yapılıyor gibi oluyor.
Hmm.
Erkek çocuklarının dansa ilgilerinin azalması, daha çok futbolla ilgileniyor olmaları, bunlar sosyal psikolojinin konusu, sosyolojinin konusu, bu, bu e, e, televizyonlarda iz, izledikleri garip dizilerdeki şiddet eğilimi, e, oysa e, dans insanı estetize eder.
Futbol. Şimdi anlıyorum niye sinirlendiniz. Evet, doğru. Evet.
Bir şeyi tabularla e, desteklemek ve ona inanmak, e, eleştiriyi kabul edememek. Yani eleştiri kabul edemezsen bütün saldırılara açık olursun aslında. Hiç eleştiri kabul etmeden, yönlendirmelere böyle burun kıvırarak gibi bir, ben kendi topluluğumdan bahsetmiyorum. Bizde olmayanlar, gözlemler, gözlemlerim bunlar. Bir de bu arkadaşlar geldiklerinde böyle geliyorlar. Biz onları bu evreden alıp şimdi şuradaki listede yapılan şeyi yapan arkadaşlara dönüştürüyoruz.
Evet.
Bazı e, öğretmen velilerimiz diyor ki siz ne yapıyorsunuz bu çocuklara? Gün boyu müthiş yoruldular. Akşam eve geliyorlar, açıyorlar sizin videolarınızı. Oradan bir sonraki dersin figürlerini çalışıyorlar. Biz ne yapıyoruz? Diyoruz ki derslerde durum nedir? Bize karneyi getireceksiniz. Bir kıvılcım gösterisinde biz e, fuayede takdirnameleri sergileriz. E, bu arkadaş, bu arkadaş, bu arkadaş takdirname almışlar. Yani dansla ilgilendikleri zaman diğer, hayatın diğer alanlarında da başarılı olmaya başlıyorlar ki e, bin yıldır söylenen sosyal faaliyetin yaşama katkısı.